Yandım Allah'ım, yandım. Yandım. Yandım, yandım anacığım.
Kim yanıyor be?
Ah! Yandım. Yandım. Yandım be. Yandım. Ah, yandı.
Ne yanması be? Kendine gel. Yanan manan yok.
Sen.
Evet ben.
Sen biliyordun Sansar'ın bana tuzak kurduğunu. Bile bile beni oraya gönderdin. Beni öldürmelerine göz yumdun eşşoğlu eşek.
Dur, dur, dur oğlum dur, boğacaksın beni, öldüreceksin beni.
Seni öldürmeden kendime gelemem ben.
Bıktım senin bu rüyalarından. Kıçın gene açıkta kalmış. Çek ellerini boğazımdan, öldüreceksin beni.
Öl de kurtulayım senden ben. Ha?
Oh be, dünya varmış. Vazgeç artık polisiye romanlar okumaktan. Her gece polisiye romanı okumaktan bir gün fıtıracaksın.
Canım kardeşim benim, affedersin. Gel seni bir öpeyim.
İstemem.
Kırma beni. Ne de olsa askerlik arkadaşıyız. Kaç senedir aynı damı paylaşıyoruz seninle.
Olmaz.
Olur olur.
Nedir bu romanlar? Nedir bu? Columbo, Mike Hammer, Sherlock Holmes, Mandrake, Arsène Lupin, Cingöz Recai, Agatha Christie. Of be, vazgeç bu hayallerden.
Göreceksin. Bir gün bu hayal dediklerin gerçek olacak. Dünyanın en ünlü polis hafiyesi...
Tamam. Tamam, gene başlama Allah'ını seversen. Bak, saat 7 oldu. Hadi elini çabuk tut da işe geç kalmayalım.
Canım Kolombom benim. Komiser Kolombo pardösüsünü giydi, purosunu yaktı ve ünlü selamıyla kadının yolunu kesti. Komiser Kolombo'yu karşısında gören sarışın kadının nefesi kesildi. Bir an bakıştılar. Sessizliği bozan komiser Kolombo oldu. Kadının şüphesini çekmemek için ona övgüler yağdırmaya başladı. Marilyn Monroe'dan bile daha güzelsin deyince kadının adeta
Bırak şu saçmalıkları şimdi. Eğer biraz daha gecikirsen senin ayağını kesecekler işten. Zaten bu kadar zamandır o bankadan nasıl kovulmadın şaşıyorum.
O banka kurulduğundan beri benim gibi bir koruma görevlisi daha görmemiştir. Haberim olmadan bir kuş bile uçamaz bankadan.
Kes şu televizyon saçmalıklarını.
Saçmalık mı? Açma kapıyı.
Aa, neden?
Sus, yavaş konuş. Bir tuzak olabilir.
Çıldırma gene.
Beni öldürmek isteyebilirler.
Seni niçin öldürmek istesinler?
Cahil çocuk. Niçin olacak? Bankayı ele geçirmek için.
Allah'ım sen bana sabır ver be.
Kes sesini.
Eller yukarı Zehir Hafiye, artık sonun geldi.
Ah, ah, ah.
Ne haber? Nasıl işlettim seni Zehir Hafiye? <laughs>
Ulan eşek herif, ben sana kaç defa söyledim bana sululuk yapma diye.
Aa, yapma abi. Ya vurmasana be.
Öldüreyim mi lan seni he?
Ya ne vuruyorsun abi ya?
Nasıl vurmayayım lan?
Vurma, şaka yaptım ya.
Daha parçalayacağım seni ulan, rezil herif.
Ya.
Aa, sen miydin arkadaşım?
Evet benim. Allah senin cezanı versin Zehir Hafiye.
Yine kovuldun değil mi?
Hayır, kovulmadım. İstifa ettim.
Bırak palavrayı. Gene hırsız polis oyunu değil mi?
Göreceksin. Günün birinde dünyanın en büyük polis hafiyesi ben olacağım. <laughs>
Bu bizim garajın arabası. Patronla konuştum. Sabah 8, akşam 8 sen çalışacaksın. Geceleri de Recep.
Sağ ol lan. İnsanın arkadaşı olacaksa senin gibi olmalı.
Kes palavrayı. Artık şu zehir hafiye numaralarını da bırak. Beni patrona mahcup etme. Tamam mı?
Tamam, hadi eyvallah.
Hadi güle güle. Ne haber? Nasıl geçti günün?
Harika.
Ha, demek işler iyiydi, güzel. İyi para topladın mı bari?
10 para toplamadım.
Peki harika olan ne?
Oğlan.
Oğlan mı? Oğlan şimdi de mesleği mi değiştirdi?
İlk önce oğlan, sonra kız.
Önce oğlan sonra kız mı?
Evet. Aşık oldum. Yıldırım aşkı.
Peki kim bu kız?
Arabama binen peri padişahının kızı.
Bir de peri padişahın kızı çıktı başımıza. Peki arabayı garaja götürünce patron ne dedi?
Kovdu.
Ya bir kız için değer mi bu?
Onun için ölmeye bile değer.
Manyak. Uyan.
Sevgilim.
Kendine gel Cemal.
Canım sevgilim yavrum.
Hop dedik.
Sen miydin? Sabah sabah hiç çekilmiyorsun ha.
Gevezeliği bırak da kalk. Patronla konuşup senin işini halletmeye çalışacağım. Biraz sonra garaja gel. Patronu kandırabilirsem arabayla işe çıkabilirsin.
Ne iyi olur. Belki ona gene rastlarım.
O kızı unut aslanım, işine bak.
Ondan başka şeye nasıl bakar? Necati! Necati!
Ne var?
Gördüm onu Necati, gördüm!
Kimi gördün be?
Peri kızını.
Rüyanda mı?
Hayır, bizim evin karşısındaki pencerede.
Sen iyice oynattın evladım.
Telefon, telefon.
Ne telefonu be?
Alo? Siz misiniz?
Evet, benim canım.
Beni buradan kaçırmanı istiyorum.
Kaçırmamı mı? Demek ilk görüşte benim gibi siz de bana aşık oldunuz.
Aşık mı?
Evet. Karşılaştığımız günden beri rüyalarımın kadınısınız.
Siz de benim erkeğim. Ama beni bu heriflerin elinden kurtarmanın mutlaka bir çaresini bulmalısınız.
Evet, bulmalıyım. Komiser Colombo, sayfa 150.
Komiser Colombo sayfa 150 mi? Ne dediğinizi anlayamadım.
Sizi kaçırma planının kod numarası. Şimdi beni iyi dinleyin. Araba değiştireceğiz.
Nerede kaldınız? Meraktan ölecektim.
Tam polis romanlarındaki gibi. Heyecan, vahşet, terör, kan.
Kes palavrayı. Bu iş bakalım başımıza daha ne belalar açacak.
Sizleri tanıştırayım. Arkadaşım Necati. Aa kız, daha ismini bile bilmiyorum.
Zeynep.
Memnun oldum.
Ben de.
Nereye gidiyorsunuz?
Süt ninemin evine.
Gevezeliği bırakın da gidelim. Eğer bizi yakalarlarsa ikimizi de öldürürler.
Yok deve.
Ne devesi be? Babam ablamı kaçıranı da vurdurmuştu, halamı kaçıranı da.
Senin baban kiralık katil mi?
Hayır canım, Şehmuz.
Kara Şehmuz mu?
Kara Şehmuz mu?
Evet, Kara Şehmuz.
Allah! Oğlum öldüreyim mi lan seni ha?
Ne yapıyorsun be, kendine gel. Benim ben.
Aa, Necati sen misin?
Kalksak fena olmayacak. Bizi bu durumda gören hakkımızda pek iyi şey düşünmez, değil mi? He? He?
Haklısın. Ver elini. Canım kardeşim benim. Elma, saklandığınız yerlerden çıkabilirsiniz.
Neler oluyor oğlum? Aa Necati hoş geldin.
Pek hoş gelmedim ama elinizi öpeyim teyzeciğim.
Elma kız, elma!
Bildiğin gibi değil. En sonunda kızın babası beni yakaladı.
Babam mı?
Evet. Seni bekliyor. Götürmezsek...
Leşimizi serecek.
Hem de nasıl?
Ay size eve aldım diye bana da dokunur mu?
Sen havada gittin nine.
Aa, ay eyvahlar olsun.
Hadi sen çayları tazele, soğumuştur.
Abi ne yapacaksın şimdi?
Çok basit.
Kız boğarım seni. Bir yol göstersene.
Tek bir yol var.
Kuzu kuzu teslim olmak.
Gidip kabadayı rolü oynayıp babamdan fidye isteyeceksin.
Fidye mi isteyeceğim? Ne diyor bu be?
Fidye fidye. Yani haraç. Ya para verirsin ya da kızını öldürürüm diyeceksin.
Yürü kız, babana gidiyoruz.
Bir yere gitmiyorum.
O halde biz kaçıyoruz. Yürü ulan.
10 dakikada bulur babam sizi.
Bulsun. Sana bir şey yapmadık ya.
Yok canım. İkisi bir olup bana tecavüz ettiler. Namusumu kurtar babacığım derim. O zaman ölümlerden ölüm beğenirsin.
Ulan ömrümde tavuk bile kesmedim ama seni kıtır kıtır keserim ha.
Orasını bilmem ama mecbur. Babamdan ne isteyeceğini biliyor musun?
Ne bileyim ben.
1 milyar lira.
Sen hayatında ya hiç dayak yemedin ya da hiç para saymadın. Ne yapacaksın bu kadar parayı?
Sevdiğinle Avrupa'ya kaçıp evlenmek için. Hayatın kendi elinde aslanım. Bu yolu dönersen belki paçayı kurtarırsın. Yoksa tavuk gibi kesilirsin. Benim aslan kurtarıcım. Herhalde anlaşıldı.
Colombo zor durumda. Sayfa bilmem kaç. Hadi başlasana.
Bir dakika. Gidebilirsin.
Allah'ım bana acı.
Alo, evet benim. Seni dinliyorum.
Kendisini bulup görüştüm abicim. Kızınızı iade etmek için sizden fidye istiyor.
Ne? Ne dedin ulan? Benden fidye mi istiyor dedin? Sana soruyorum, benden fidye mi istiyor dedin?
Ben değil abi, o istiyor, o.
Benden haraç isteyecek olan adam daha anasının karnında doğmamıştır.
Bu doğmuş işte.
Ne dedin ulan?
Şey yani, ben elçiyim abicim. Öyle diyor. Vallahi billahi öyle diyor. Benim bir günahım yok.
Kızım nasıl? Yaşıyor mu? İyi mi?
Merak etmeyin. Kızınız iyidir. İsterseniz telefona vereyim konuşun. Bir dakika, bir dakika.
Babacığım.
Kızım, canım yavrum. Nasılsın? Sana bir kötülük yaptılar mı?
Ben çok iyiyim babacığım. Beni merak etme. Yalnız istediklerini ver.
Zeynep, alo, alo Zeynep, alo. Konuşsana kızım.
Alo. Kızınızın konuşmasına bu kadar izin veriyor efendim.
Nerede o it?
Yanımda abicim. Randevu istiyor. Bizzat gelip sizinle görüşecekmiş.
Benden randevu mu istiyor? Ne var, ne oldu? Fidye istemek için kendisi buraya gelecekmiş. Allah Allah, olmaz böyle bir yürek. Ne zaman gelecek?
Ne zaman mı gelecek? Bugün öğleden sonraymış.
Bekliyorum.
Çok iyi yuttular numaramızı.
Yuttular mı yutmadılar mı orası belli olmaz.
Seni bekliyor.
Sana vasiyetim mezarımı taştan oyun.
Evet. Yalnız bu kılıkla gidemezsin.
Ne o yani? Damat elbisesi mi giyeceksin?
Seni fiyakalı bir şekilde donatmak lazım. Altına da bizim garajdan bir Mercedes çektik mi? Eminim adamlar İstanbul'un her yerinde bizi arıyorlardır. Bir gün burasında bulurlarsa hiç şaşmam.
Size taze çay getirdim.
Sağ ol teyzeciğim.
Bu kadar tehlikeyi göze aldık, ne oldu? Sonuç sıfır. İşte gazeteleri okudun. Kız yarın evleniyor. Bu sefer zehir hafiyeliğin sökmedi.
Dur bakalım, kız daha evlenmedi ki.
Anlamadım.